Bu otel gerçekten de çok güzel görünüyor.
Ah, umarım tuvalet çalışıyordur.
İneceğiniz yer burası.
Oo, ineceğimiz yer burası.
Sonunda. Teşekkür ederim dostum. İşte senin paran. Ne?
Çok fena susamışsın.
Çok fena susadım. Çantamdan su şişemi çıkarayım. İçi tamamen su dolu. Nerede bu su şişesi? Ah, işte burada. Hey, bu boş. Bu nasıl olur?
Almayayım, teşekkür ederim, istemem.
Oteli bulamıyormuşsun.
Oteli bulamıyorum bir türlü.
Benim gerçekten tuvalete gitmem gerek. Odaklan ve dikkatinin dağılmasına izin verme.
Oo, evet, boncuklarına bakmayı çok isterim.
Maviler aşkına.
Bingo, kırın ağrısı.
Aa, mamma mia. Biraz şu ağacın altına oturayım bari. Oh.
Ah, ah, kovalım şu sinekleri.
Ah, daha iyi.
Sanırım kayboldu.
Ah, ne?
Tuvalete ihtiyacın varmış şu anda.
Ah, madem öyle şurada kalalım.
Bundan emin misin?
Eminim. Ah, buongiorno, come estas? Bir oda istiyorum, içinde tuvalet olsun yeterli.
Pasaportlar.
Pasaportlarımız mı lazım? Bir dakika, sırt çantamdalar. Ay, üzgünüm dostum.
Jeremy, hayır.
Çok fazla kruvasan yedim.
Pasaportları bulamıyorum.
Ah, wunderbar.
Sırt çantama bakar mısın?
Bluey, pasaportlar bunlar mı? Evet, üstünde resmi olan kitaplar. Gezginlerin en önemli, en değerli şeyi bunlardır. Bu yüzden asla onları bulmamalılar. Evet, asla. Tamam Bluey. Anladın mı Sox?
Nerede bu pasaportlar? Küçük çantama bakayım. Buralarda bir yerde olmalı.
Ver onları Bingo.
Sırt çantama bak.
Neden tuvalet fırçası getirdin?
Yeter artık, sırt çantalarını boşaltalım. Pasaportlar burada değil. Hey, hadi lütfen uğurlu hatıra şeyi. Lütfen pasaportlarımız bunun içinde olsun. Evet.
<laughs> Pasaportlar.
Bu şey işe yarıyormuş.
Söyle, kimmiş şapşal?